Japonya'da yaşayan ve çalışan profesyonel bir yol rehberiyim. Birkaç yıl önce iş için ülkem Avustralya'dan buraya taşındım. İşim oldukça havalı ama zaman zaman ürkütücü olabiliyor. Çalıştığım ormanlardan biri intiharlar için kaynayan bir kazan gibi. Bazen Japon yetkililer patikadan çok uzakta dolaşan insanların cesetlerini bulmalarına yardım etmem için beni görevlendiriyorlar. Genel olarak insanlar buraya kadar gelmişse bulunmak istememesindendir. Bu yüzden yerel halk iblislerin devasa ağaç denizinin içinde pusuya yatmış olduğunu söylüyor. Kandırılan ve şimdi sonsuz labirentten kaçamayan kayıp ruhlar. Düne kadar yerlilerin bu konuda uydurduğu uzun hikayelerin hiçbirine inanmadım. Dün, derenin akıntısıyla gelmiş plastik bir poşetin içinde günlüğü bulana kadar. Günlüğün içeriği o kadar rahatsız edici ki, yapmaya devam ettiğim işi sorgulamama neden oldu. Akıl sağlığımı korumak için bunu paylaşmalıyım. Günlüğün başlangıcı aşağıdaki gibidir. Aokigahara veya Ağaçların Denizi, Japonya'da Fuji Dağı'nın dibinde bulunan bir ormandır. Her yıl binlerce turist çeken bir Japon milli parkıdır. Aynı zamanda intihar ormanı olarak da bilinir çünkü insanlar orada yaşamlarını yüzlerce yıldır sona erdirmektedir. Yine de buraya gelen herkes turist değil. Buraya gelenlerin çoğu ben de dahil geçici sorunlarına kalıcı bir çözüm arıyor. Orası içler acısı haldeki insanları sürü halinde çeken lanetli bir yerdir. Yerel Japonlar hayaletlerin ya da Yurei'nin oraya gidenlere yol gösterme umuduyla ormanda dolaştığını söylüyor ve onların ölümüne. Hayatım çok yoğun ve bunaltıcıydı. Ebeveynlerimin ölümüyle başa çıkabilmek için haftada seksen saat çalışıyordum. Bu, kısmen karımı yatağımızda başka bir adamın becerdiği gerçeğinden kaçmak içindi. Uzun saatler boyunca çalışmak sırtımda büyük bir kambur olan borçlarımdan kurtulmamı ve işlerin iyiye gitmediği umutsuz ev hayatımdan kaçmamı sağlayabilecek bir şeydi. Gerçekten benim için bir çıkış yolu yoktu. Ne bir arkadaşım, ne gidebilecek bir yerim vardı. Evde karımın beni her konuda topa tutmasını dinleyebilirdim ya da iş yerindeki bir yığın evrakla uğraşabilirdim.
Maalesef bu basit bir seçimdi. Bir sabah bütün geceyi soğuk garajımda geçirdikten sonra kendi kendime bu kadar yeter dedim. Dünyaya bir iyilik yapacaktım ve kendi başıma halledecektim. Ancak korkuyordum. Ben her zaman bir korkak oldum. Ölmenin en kolay yolunu kapsamlı bir şekilde araştırdım fakat tatmin edici bir sonuç bulamadım. Her zaman Japonya'yı ziyaret etmek istemiştim ve içten içe uzun yolculuğumun bana fikrimi değiştirmem için zaman vereceğini umuyordum. Ne yazık ki düşüncem değişmedi. Ve bir hafta içinde kendimi Tokyo'ya giden bir uçakta buldum. Bu noktada aklımdan bin bir çeşit düşünce geçiyordu. Hala nasıl yapacağımı bilmiyordum. Uyku hapı almanın bir anlamı olmamasından, Japonya'da bireysel silahlanma prosedürü çok uzun olduğu için silah bulamayacağımı bildiğimden ve bıçak kullanamayacak kadar korkak olduğum için kendimi asmaya karar verdim. Ölmenin en ekonomik yolu olacağını düşündüm. Belki en güzel yolu değil ama kimin umurunda? İyi bir ölümü hak edemeyecek kadar acınası biriyim. Ülkeye geldiğimde ilk işim hala şehirdeyken sağlam bir ip parçası almak oldu. Şimdi tek yapmam gereken sağlam bir ağaç bulmaktı. Ölümüm için seçtiğim yeri düşünürsek, bu zor olmadı. Sonra ormana giden bir taşıt bulmam gerekiyordu. Hiç Japonca bilmediğimi göz önünde bulundurursak, bu en zor kısmıydı. Ve bir parça İngilizce konuşan yerel halkın çoğu, kamp malzemelerim olmadığını anlayınca beni yanlarına almayı reddetti. Ormana nasıl direkt olarak gideceğimi bulamadığım için planlarımı değiştirmek zorunda kaldım. Neredeyse bir gün süren bir araştırmadan sonra, her an bozulacak gibi duran eski bir otobüsle Aokigahara'ya giden patikanın hemen dışında bulunan Kawaguchiko Oteli'ne ulaştım. Otobüs yolculuğunu hayatımın son birkaç saatinde tam olarak ne yapacağımı planlayarak geçirdim. Ve nihayetinde bunu hızlı bitirmeye karar verdim. Patikayı yaklaşık bir mil kadar takip eder ve ardından bir mil kadar da farklı bir yöne sapardım. Bu bana fikrimi değiştirmem için çok az zaman bıraktı. Ve büyük olasılıkla cesedimi asla bulamayacakları anlamına geliyordu. Ormana girdikten sonra onun gerçekten ne kadar uçsuz bucaksız olduğunu gördüm. Yerel saatle öğle vaktiydi. Ama ormanın oluşturduğu gölgeler etraftan gelen tüm ışığı engelliyor gibiydi. Ayrıca ormanın derinliklerinden yayılan ve beni içten içe kemiren bir boşluk hissi vardı.
Ormanın içlerine ilerlerken aynı mesajın farklı versiyonlarını içeren çok sayıda işaret gördüm. Ailenizi düşünün veya yardım alın, ölüm çözüm değil gibi. İçeri girdikten kısa bir süre sonra bir ürperti bütün vücudumu sardı. Aokigahara'ya girdiğinizde sıcaklık birdenbire yirmi derece düşüyormuş gibi hissettiriyor. Bazıları bunun patikayı terk eden ve çıkış yolunu bulamayan kapana kısılmış ruhlar yüzünden olduğunu söylüyorlar. Ama ben bunu ağaçların oluşturduğu kalın gölge örtüsüne bağladım. Daha önce bahsettiğim işaretlerin çoğu patika boyunca sıralanmıştı. Patikadan asla ayrılmayın mesajı veren ve bir yerden sonra kabak tadı veren işaretlerdi. Buradaki yerliler patikadan ayrılan kişilerin sadece ölmek isteyenler olduğunu biliyordu. Sonuç olarak turistler iyi haritalanmış yollara bağlı kalıyordu. Patikayı takip etmeye devam ettim. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken bir üzüntü içimi kapladı. Sanki hiçbir ışığın bana ulaşamayacağı bir kara delikte duruyor gibiydim. Patikadan ayrılma zamanımın geldiğini biliyordum. Sürpriz bir şekilde patikadan ayrılır ayrılmaz yumuşak, melodik fısıltılar duydum. Geri döndüm ve patikaya son bir kez baktım. Sakinleştirici sesler beni ormanın daha derinliklerine çağırdı. Ağaç denizlerinde ilerlemeye devam ederken hüzün ve boşluk duyguları yok oldu. Artık üşümüyordum. Bunun yerine serin esinti harika geliyordu. Yapraklar botlarımın altında çatırdadı. Küçük bir dereden akan suyun sesini duyabiliyordum. Ve tatlı fısıltılar beni çekmeye devam etti. Turuncu gün batımındaki ağaçların arasında dolaşırken ormanı huzur verici buldum. Evdeki tüm sorunlarımı unutarak burada sonsuza kadar kalmak istediğimi biliyordum. Orman tarafından gizlenecek ve korunacaktım. Yaklaşık bir saat kadar etrafta dolaşıp nefes kesen manzaraları izledikten sonra küçük bir açıklıkta uzun bir ağaç buldum. Bu noktada hava alacakaranlıktı. Güneşin uzun zaman önce üzerimden geçip gittiğini biliyordum. Artık tam zamanıydı. Ağacın dibine oturdum ve Tokyo'dan aldığım ipi sıkı bir şekilde bağlamaya başladım. Sonra ipi asmak için üzerine basacağım büyük bir kaya buldum. Bunu yaptıktan sonra ilmiği kayanın yakınındaki alçak bir dala atıp sabitledim. Kayaya çıkmak ve başımı bir kolye gibi ilmiğin arasından geçirmek şimdiye kadar yaptığım en kesin şeydi.
O sırada tüm şüphelerim ve her ölümlünün sahip olduğu ölüm korkusu yok oldu. Burada güvende olduğumu biliyordum. Sonunda kendimi bıraktım. Bu, umduğum gibi huzurlu bir son değildi. Bunun yerine etraf karardı ve orman yeniden soğudu. Yüzlerce tatlı ses eş zamanlı olarak çığlık atmaya, çaresizlik içinde feryat etmeye başladı. Bana başarısız olduğumu, kaderimi hak ettiğimi söylediler. Ve bu yerden çıkış yolunu asla bulamayacağımı. Beni kandırdılar. Boynuma kendi ellerimle bağladığım ipe karşı son gücümle karşı koydum. Şiddetli bir şekilde kavradığım sırada beyaz bir kimono giyen, siyah saçlı, zayıf ve solgun tenli bir kadının bana doğru yaklaştığını gördüm. Görüşüm kararmaya başladı. Ölmek üzere olduğumu biliyordum. Buz gibi soğuk elleriyle boynumu tutup korkunç bir çığlık atana kadar yaklaştı. İpi çektim ve çaresizce boynumdaki baskıyı hafifletmeye çalıştım. Ama faydası olmadı. Hayalet kadın beni tuttu ve beni aşağı doğru çekerek boğazımda daha büyük bir baskı oluşmasına neden oldu. Her şey kararana kadar aniden soğuk orman zemininde kendimi dayanılmaz bir acı içinde buldum. Yukarı baktım ve ipin koptuğunu gördüm. Beyaz kimonolu kadın artık orada değildi. Ama ormanda yalnızdım. Oraya nasıl gittiğimi hatırlamaya çalıştım. Patikayı bulmak için yürümeye başladım. Hava buz gibiydi ve etraf kapkaranlıktı. Saatler boyunca patikayı aradım ama çabalarım boşunaydı. Korkuyordum ve ormanda yapayalnızdım. Yine bütün umutlarımı yitirmiştim. Bir noktada ikaz edici sarı işaretlerden birini gördüm ve ona doğru koştum. Fakat koşarken bir ağaçta gevşek bir şekilde sarkan bir adama çarptım. Çarpmanın etkisiyle ceset ağaçtan düştü ve yere çarptı. Bu yaşandıktan sonra ters yöne koşmaya başlayacaktım ama kendimi soğuk, ölü bir el tarafından çekilirken buldum. Ağzı açık, çürüyen adam bacaklarımı tırmaladı ve vücuduma tırmanmaya çalıştı. Buna yanıt olarak onun yüzüne sert bir tekme attım ve beni bırakmasını sağladım. Koşmaya devam ettim. Saatler boyunca koştum. Tüm zaman boyunca onun çığlık attığını ve hemen arkamdan geldiğini duydum. Aokigahara'ya ölmeye geldim. Ama şimdi bunun olmasına izin vermeyecektim. O korkunç yerden kaçmanın bir yolu olduğunu biliyordum. Sonunda saatlerce koştuktan sonra arkamdaki ayak sesleri durdu ve ileride bir ışık gördüm. Elindeki mumla ormanda yürüyen bir kadın gibi görünüyordu. Umutsuzca ona koşmak istedim ama onun daha önce karşılaştığım hayaletlerden biri olacağını biliyordum.
Bunun yerine bulunduğum yerden görebildiğim tek şeye doğru ilerledim. Dağa. Fuji Dağı'na kadar gidebileceğimi ve uygarlığı bulana kadar onun kenarında ilerleyebileceğimi umarak ormanın içinde aşırı hızda ilerlemeye devam ettim. Ama bu asla olmadı. Şu anda bir mağara sistemi içinde bir yerdeyim. Düştükten sonra bacaklarım kötü bir şekilde kırıldı. Ve çok bitkin olduğum için güvenli bir yere sürünemeyeceğimden korkuyorum. Günlerdir bu ormandaymışım gibi hissediyorum. Artık yaşadığımdan bile emin değilim. Ya onlardan biriysem? Buradalar. Yüzlerce fısıltı sesi duyabiliyorum. Onlar buradalar, benimleler. Uyanık kalmaya çalışıyorum ve her uykuya daldığımda yüreğinin o solgun, buz gibi ellerinin beni lanetlediğini hissediyorum. Bu günlüğü birinin onu bulması umuduyla yanımda akan küçük bir nehrin içine atıyorum. Eğer birisi bu günlüğü bulursa, lütfen vücudumu burada bırakmayın. Onlar gibi olmak istemiyorum. Bu ıssız yerde sonsuza kadar kalmak istemiyorum. Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu hikayenin çevirisi için Lil Bones'a ve çeviriyi düzeltip neredeyse baştan çevirdiği için Kutay Dolupınar'a teşekkür ediyorum. Siz de Lil Bones ve Kutay gibi çevirilerde bana yardımcı olmak isterseniz Discord üzerinden Kutay Dolupınar ile iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, hikayeleri çıkartmak için gerçekten çok mesai harcıyorum. Hikayeleri bir gün önceden dinlemek ve bana destek olmak için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere ve her zamanki gibi tatlı uykular.